Kadınlar Günü. E, dolayısıyla e, bütün e, kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. E, Deva Partisi olarak Türk kadınının hem toplumsal hayatın her yerinde e, erkeklerle eşit haklara sahip e, bir konumda olmasını hem sosyal olarak hem ekonomik olarak da güçlü bir e, yapıya kavuşmasını arzumuz odur. Türkiye'deki tüm e, kadına şiddet olaylarını, kadına yapılan tüm e, kötü muameleyi de e, tasvip etmediğimiz ve bununla alakalı da uluslararası sözleşmelerdeki yükümlülükleri Türkiye'nin yerine getirmesi gerektiğini ve toplumun bütün kesimlerinde mutabakatı üzerine e, hem bizim kendi kültürümüz olarak hem de e, kanunlarımızda e, şiddetin her türlüsünün, özellikle kadına şiddetin de e, bir daha yaşanmaması, yaşatılmaması e, noktasında her türlü önlemin alınmasını arzu ediyoruz. Bugün e, basın toplantımızı Kadın Politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcımız Hayrunisa Nur Gökçe Dursun Hanım'la birlikte yapıyoruz. Dolayısıyla sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolay vasıtası şey dolayısıyla bu vesileyle Hayrunisa Hanım'a e, ben sözü vereyim. Kendisi de bu Dünya, Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart itibariyle e, düşüncelerini ifade etsinler. Buyurun.
Ne yazık ki e, iki bin yirmi iç-, yılı içerisinde ülkemizde üç yüz kadının, e, katledildiğini ve bunun ikisinin de ilimizde olduğunu, e, biliyoruz. E, biz Demokrasi ve Atılım Partisi olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında her ilde öldürülen kadın sayısı kadar fidan, e, ekme veya fidan bağışlama etkinliği yaptık. E, bu kapsamda biz de bağışımızı gerçekleştirdik ve sosyal medya hesaplarımızdan, e, bunları duyurduk. Kadına yönelik psikolojik, fiziksel, ekonomik, cinsel şiddetin, e, boyutlarının her gün büyümekte olduğunu görüyoruz. Alınmaya çalışılan tüm yasal önlemlere rağmen özellikle pandemi sürecinde eve kapanmanın, e, eğitimdeki yüz yüze eğitimin aslında, e, durdurulmasının yine kadının omuzlarına bir yük olarak bindiğini, e, yine eve kapanmanın verdiği beş bin, e, beş bin kadının acil yardım hattına başvuru yaptığını, e, yine istatistiklerden öğrendik. Türkiye maalesef şiddette O E C D, e, araştırmalarına göre otuz yedi ülke arasında zirvelerde yer alıyor. E, bu sebeple biz de parti olarak, e, kadının aktif yaşama katkısına, çünkü elini değdirdiği her şeyde gerçekten başarılı olabildiğini görüyoruz kadının. E, aktif yaşama, e, katkısına, katkısında yanında olmaya, e, söz veriyoruz ve bu anlamda da, e, kadınlarımızı siyasetten ekonomiye, bilimden kültür hayatına dek çok geniş alanda başarılarıyla var olurken desteklemek için, e, yanımıza davet ediyoruz. Şiddetle mücadelede gelin hep birlikte deva olalım diyoruz.
Buyurun başkanım.
Evet. Tabii Dünya Kadınlar Günü vasıtasıyla ben de e, tüm kadınlarımıza bir çağrıda bulunayım. DEVA Partisi e, kadını e, bugünkü problemlerinin çözümünü e, muhakkak ki e, siyasetten geçiyor. Hem ekonomik hem sosyal problemlerin çözümü e, siyasetten geçiyor. Dolayısıyla e, mevcut iktidar ve erki ele geçiren siyasi güç e, her konuda olduğu gibi kadın hakları konusunda da icra makamı olduğuna göre dolayısıyla e, siyaseten e, e, DEVA Partisi gibi partinin de e, iktidar olması gerekiyor. İktidara gelmek için de kadın erkek el ele ancak biz iktidara gelebiliriz. DEVA Partisi e, kendi e, programında, tüzüğünde yüzde otuz beşlik bir e, minimum yüzde otuz beşlik bir cinsiyet kotası ortaya koydu. Yani şu demektir, e, her yöneticimizin, yöneticimizin yüzde otuz beşi, yüzde otuz beşi kadın yönetici olacak diye bir e, bizim e, tüzüğümüzde e, bir madde var. Dolayısıyla e, hem e, bireysel problemlerinin hem de toplumsal problemlerin halliyle ilgili tüm kadınlarımızı DEVA Partisi'nde siyasete davet ediyoruz. Dolayısıyla DEVA Partisi sadece kadını siyasette seçim zamanlarında e, lojistik de destek unsuru olarak değil, direkt yönetim kademelerinde yönetişime katılma, katıl noktasında görüyor. Dolayısıyla bütün kadınlarımızı da DEVA Partisi'nde siyaset yapmaya davet ediyorum. E, bugün biliyorsunuz e, Dünya Kadınlar Günü, yarın da bizim için çok önemli bir gün DEVA Partisi için. dokuz Mart tarihi DEVA Partisi'nin birinci kuruluş yıl dönümü. Dolayısıyla dokuz Mart, e, da, e, dokuz Mart tarihinde DEVA Partisi Genel Merkezi ile beraber Türkiye'deki bütün teşkilatlarıyla bu günü e, kutlamak için e, sahada olacak. Yarın saat on birde Sayın Genel Başkanımız e, tüm e, basın ve sosyal medya ve e, kuruluşlarında yayınlanmak üzere bir e, mesajı olacak. Bir canlı yayında e, düşünceleri ve görüşlerini milletimizle, teşkilatlarımızla paylaşacak. Saat e, on iki gibi, yaklaşık on iki gibi Sayın Genel Başkanımız Ankara'da. Bizler de Türkiye'nin her ilinde ve ilçesinde yöneticiler olarak saat on ikide e, vatandaşlarımızla birlikte olacağız. Sakarya'da bu mihvalde e, il teşkilatı olarak biz zannedersem e, katlı pazar yerinde olacağız. İlçe teşkilatlarımız Çark Caddesi'nde ve şehrin her e, yerinde Adapazarı. Serdivan yine e, kendi bölgelerindeki vatandaşlarımızla, diğer ilçelerimizle e, Bütün yöneticilerimiz e, sahaya inerek vatandaşlarımızla, esnafımızla, tüccarımızla, kadınımızla, gençlerimizle birlikte olarak onların sorunlarını dinleyerek DEVA Partisi'ni anlatacaklar. E, dolayısıyla yarın e, bütün basın mensuplarında e, yapacağımız programda birlikte olmaya davet ediyoruz. E, dolayısıyla bugün bizim için e, asıl bugünkü basın toplantımızın e, e, maksadı bu yapacağımız faaliyeti sizlere duyurmak ve vatandaşlarımıza duyurmaktı. Ee, yarın inşallah saat on ikide Sakarya'da tüm ilçelerinde aynı anda saat Türkiye'de, e, Türkiye'de de her ilde, her ilçede DEVA Partisi kadroları milletimizle birlikte olacak ve DEVA Partisi'ni inşallah iktidara getirmek için büyük bir çalışma e, temposuna girecek bundan sonra. Çünkü teşkilatlanma faaliyetlerimizi hemen hemen Türkiye çapında bitirdik. seksen bir ilimizde DEVA Partisi bir yıl içinde, kuruluşundan bir yıl sonra, hatta şöyle söyleyelim, ilk üç ay pandemiydi. dokuz ay gibi süre içinde e, bütün Türkiye'de il teşkilatlarını kurmuş, ilçe teşkilatlarının da büyük bir kısmında yönetimleri oluşmuş, kongresini yapmış, büyük kongresini yapmış bir vaziyette önümüzdeki dönemde yapılacak her seçime katılmakla ilgili kendi logosuyla, kendi kimliğine katılmakla ilgili e, şartları yerine getirmiştir. Bugünden sonra yapacağımız DEVA Partisi'ni vatandaşlarımıza daha iyi anlatmak, çözüm önerilerini efendime söyleyeyim vatandaşlarımızla paylaşarak DEVA Partisi'ni yapılacak ilk seçimde Türkiye'nin yönetiminde iş başına getirmekle ilgili hem teşkilatlar olarak hem de mensuplarımız olarak böyle bir görevimiz var. İnşallah bu görevi de layıkıyla Türkiye'de olduğu gibi Sakarya'da yerine getireceğiz. Ee, soracağınız sorular varsa da onları alayım. Çünkü biraz beklettim sizi, kusura bakmayın. Ee, yerel konularla alakalı da arzu ederseniz birkaç bir şey de söyleyeyim. Ondan sonra da sorularınıza geçelim. Ee, en önemli konu tabii biliyorsunuz dünyada ve Türkiye'de, şehrimizde de pandemi e, koşulları e, gerçekten e, vatandaşımızı, milletimizi gerçekten zorluyor. Özellikle ticari ve sosyal hayatta çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Bildiğiniz gibi şehrimiz geçen hafta ortaya koyulan kriterler doğrultusunda çok yüksek riskli iller arasına girdi. E, maalesef Sakarya, Sakarya özellikle Marmara bölgesinde e, yüksek oranda bir e, yüzdeyle e, kırmızı dediğimiz kırmızı renkle e, baştan başa boyandı. Şimdi burada tabii sorumluluk e, tüm herkese ait. Vatandaş olarak bize, yöneticilere, e, burada şimdi sadece yöneticiyi suçlayıp e, bir suçlu aramaktansa e, o yapacağımız tek şey Sakarya'daki bütün hemşehrilerimizin e, bu bilinçle e, Sakarya'yı tekrar o eski canlı günlerine döndürmek için herkesin üzerine düşen görevi yapması gerekiyor. Vatandaşlarımız e, Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak, yöneticilerimiz denetimlerini sıkı bir şekilde yaparak e, biz şehrimizi e, tekrar hem ekonomik hem sosyal olarak canlandırmak gibi bir görevimiz var. Çünkü e, kapalı, kapalı olan çok sayıda işlerimiz var. Özellikle e, ben size birkaç rakam vereyim. E, şu anda kapalı olan esnafımız var. Esnaf odasının vermiş olduğu son rakamları vereceğim ben size. E, çünkü e, çok yüksek riskli olduğumuz için, e, şehirde olduğumuz için şehrimizdeki bütün iş yerleri şu anda kapalı. E, kahvehane, çay bahçesi iki bin elli sekiz, spor tesisi seksen altı, kaplıca hamam yirmi yedi, lokanta ve yeme içme yerleri iki bin iki yüz yirmi, pastane üç yüz altı, kantin işletmeleri iki yüz yetmiş dokuz, okul servisleri bin otuz iki ve bunun gibi birkaç iş, şeyle. Bu sadece esnaf odasında. Ta, zannedersem sanayi odasında dokuz yüz küsür, e, civarında orada işletme olduğuna göre yaklaşık Sakarya'da yedi bin beş yüz civarında iş yeri şu anda kapalı. E, burada, e, yedi bin beş yüz iş yeri demek yedi bin beş yüz, e, hane demek işveren olarak. E, bir de çalışanlara düşündüğümüz takdirde en az şöyle beş kişiyle çarptığımız zaman, e, otuz beş bin kişilik bir, e, işsizler ordusu. Günübirlik çalışanlar var, maaşlı çalışanlar var. Efendime söyleyeyim, e, otuz beş bin kişi. Bunda bir beş bin kişiyle, beş kişiyle çarparsak ayrı olarak, e, herhalde iki yüz bin civarında, öyle mi oluyor? otuz beş çarpı beş desem yüz yetmiş beş iki yüz bin civarında vatandaşımızın evine ekmek girmiyor demektir.
yüz yetmiş beş.
Bu çok büyük bir rakamdır. Yani biz, e, mutlaka çok sorumlu davranmalıyız. Yani, e, bu kötü durumdan, bu ekonomik şartlardan şehrimizi kurtarmanın tek yolu hepimizin aklımızı başımıza alıp, e, vatandaş olarak, yönetici olarak, e, sivil toplum örgütleri olarak herkes üzerine düşen görevi yapmalı ve şehrimizi de bu, e, karanlık günlerden, e, başkası çıkartmayacak, biz çıkartacağız. Onun için herkesi sorumlu olmaya ve, e, vatandaş olarak, e, sorumluluğumuzu yerine getirmeye davet ediyorum. E, tabii burada, e, şu anda suçlu odur budur bunu, e, söylemekten ziyade bunu tabii daha sonra, e, bu günler geçtikten sonra bu, e, bu hata kimdeydi, nasıldı, bunların değerlendirmesi yapılabilir, yapılır ki yapılacaktır da ama, e, gün o gün değil. E, her-, herkesin sorumlu bir şekilde, herkesin kendi üzerine düşen vazifeyi yaparak şehrimizi bir an önce, e, iyi günlere, güzel günlere taşımalıyız. Dolayısıyla iki yüz bin kişi, diğer sektörler de muhakkak ki etkileniyor. E, onların da işlerinde yüzde elliye düş-, yüzde elliye varan iş düşüşleri var, ekonomilerde küçülmeleri var. Ama hiç işi olmayan yaklaşık iki yüz bin kişi işsiz kaldı Sakarya'da. E, kısa çalışma ödenekleriyle veya hiçbir sosyal güvencesi olmadan e, geçinmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu e, önümüzdeki dönemde Sakarya'daki e, Allah korusun sosyal hadiselere, sosyal patlamalara, psikolojik sebeplere sebep olur. Şehrimizi daha kötü günler görür. Onun için hep beraber bu e, sorumluluğu duyarak bu pandemi koşullarındaki görevlerimizi yerine getirelim. E, benim çağrım budur. E, şimdilik bu kadar söyleyeyim. Bir sorunuz varsa da onları alayım, cevaplayayım. Buyurun.